Evet sayın seyirciler, No Escape Avengers mücadelesiyle karşınızdayız bugün. Mücadele sonrasında No Escape yine galip ayrıldı. 5 golle yıldızlaştı Onur Sucu mücadelede. Kaptan Mehmet Metin ve Onur Sucu ile birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz?
Rakip takımın ayağına sağlık. Öncelikle çok güzel bir takım kurmuşlar. Sağ olsunlar, bizlere meydan okudular. Güzel bir hani şey yaptılar. Zaten rakip de tanıdık. Kaptanları olsun, Ahmet abi olsun, Gökhan olsun. Hani hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün ben hani sayısız pozisyonlar harcadık. Hani ona inanıyorum. Ama rakibe de biraz farkı ikiye çıkardığımızda biraz fırsat verdik. Onlar da bizim üstüme gittiler.
Aslan payını vereceksin ya.
Onur kardeşim bugün yıldızlaştı. Kalede Görkem yıldızlaştı. O da güzel, çok %100 pozisyonlar çıkardı. Bütün takım arkadaşlarımızın ayağına sağlık dediğim gibi. Sezai, Mustafa, Kadir, Birol hepsi iyi mücadele etti bence. Onur kardeşim. Ben de sonradan girdim. Biz de destek verdik elimizden geleni. Utku kardeşimin de ayağına sağlık. Ayrıca aramızda olmayan Mevlüt kardeşime ben bu galibiyeti armağan ediyorum.
Tüm No Escape oyuncularına.
Tüm No Escape takımına armağan ediyorum. Hani biz istediğimiz sürece hani bizi yenecek takım zor yani. Ben onu söylüyorum. Çok çok da büyük konuşmuyorum, iddialı konuşmuyorum ama yüz bu yüz yani elimizden gelenin en iyisini yaptığımıza inanıyorum.
Teşekkürler. Onur, sen neler söylemek istersin?
Ben ilk önce buradan Ahmet Alkan abime çok çok saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Gerçekten sol ayağı süründürür dedikleri bu olsa gerek. Gerçekten güzel bir oyundu. Centilmenlerdi. Geçen senenin şampiyonuyuz. Ligi domine ettiğimize inanıyorum. İstediğimiz zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bütün meydan okumaları açığız böyle tatlı, sert olduğu sürece. İnşallah bu ligin sonunda da şampiyonluk olarak görüyorum inanırsak. Tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Güzel oyundu. Güzel gündü.
Hedefimiz Eskişehir değil, Antalya. Daha ilerisi. Burada Eskişehir'deki bütün takımlara hani ben yine söylüyorum. Biz olmasak bile başka takım olsun. Eskişehir'i en iyi şekilde temsil etsin, ayağa kaldırsın. Bizim amacımız Eskişehir yani. Burada tamam birbirimize bir rekabet halindeyiz ama buradaki rekabetten öte Antalya var.
Aynen.
Daha ilerisi var. Hani asıl hedef orası olmalı. Takımlar kurulurken, mücadele ederken ona göre insanlar hareket etmeli. Ben buna inanıyorum. Biz geçen sene bir şeyleri başardık. Hani elimizden geleni yaptık. Bu sene de dediğim gibi üzerine koyacağız ki bir başarı elde edelim. Eğer üzerine koyamazsak başarı olmaz.
Atatürk'ün de dediği gibi orada ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri.
<laughs> Teşekkürler, iyi akşamlar.
Eyvallah.